Ben de pazartesi günü, pazartesi akşamı Expo iki bin yirmi dördün yirmi sekizin lansman ve vizyon gösterimini Türkiye'ye değil dünyaya tanıtımından dolayı şahsınıza ve ekibinize, şahsım ve Hekimhan halk adına da teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
yirmi sekiz.
Evet Sayın Başkanım, gerçekten bu çok önemli bir konu. Buna yardımcı olmasında, buraya gelmesinde sizler bu kadar emek verdiniz. Bizler sizlerin yanınızdayız, yanınızda olacağız, sizlere katkı sunacağız. Bu siz, sizin değil, Malatya'mızın bu bir projesidir. Malatya'da kalmıyoruz, Türkiye'ye tanıtıyoruz. Onun için hep yanınızdayız, hep beraberiz, hep destek vereceğiz. İyi ki varsınız. Bundan sonraki yolunuz siz bir Malatya olarak Malatya'yı başka Malatyalılar yönetsin diyorsunuz. Onun için bütün feragatları bırakıyorsunuz ve Malatya'da kalmaya devam ediyorsunuz. Onun için de huzurlarınızda tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum ben de size.
Biz de size teşekkür ederiz. Evet, buyurun.